Selam, ben Kayra. Bugün sizlerle beraber, hatta biliyorsunuz ben bugün bir tane Minecraft videosu attım. Ee, soru cevap. Bazı arkadaşlarımız yazmış yoruma çek diye yazmışlar. Ben artmasını bekliyorum. Hani ortak bir en fazla hangisi istiyorsa çekeceğim. Ya bu arada çek diyorsunuz da hani şeyi de yazın. Ee, çekerken ben size bir tane daha video atacağım çekiyorum diye. Ee, siz sorularınız ne varsa ne yoksa hepsine yorumları yazın siz. Cevaplayacağım. Ee, bu arada Minecraft beşinci bölümde de ne yapayım? Hani bir fikriniz var mı? Ben bulamadım. Hatta dördüncü bölümü hemen izlemediyseniz izleyin. Açıklama kısmında linkini bırakacağım. Açıklama kısmından gidebilirsiniz. Ee, e, hatta, hatta tüm videolarımı bırakayım ben açıklama kısmına. Siz hepsini izleyin. Birden başlayın. beşe kadar hepsini. Ay dörde kadar. beşte ee, yapabileceğim bir, bir şey varsa hani siz fikir verin. Ben de ona göre yapacak yapacağım. Soru cevap da bu yani hani isterseniz yaparım, istemezseniz yapmam. Yani hani çoğunuza bağlı. Çoğunuz evet derse yaparız. Ee, böyle yani arkadaşlar. Bir dahaki sefere görüşmek üzere. Bay bay.